Kendime öncelikle bir kahve yapmakla başlıyorum. Artık sütlü kahve yok. Filtre kahve yapacağım. Şimdi sıcak su kaynatıyorum. Orada da elmalı sirkeli su içeceğim. Bol şans ve bol eksiler diliyorum. Umarım başaracağım. Saat 7. Daha gün aymadı, karanlık. Saat 8'de çocukları uyandıracağım. Ekin yani aylar sonra diyebilirim okula gidecek artık. Bugün Perşembe. Perşembe günü o okula başlıyor. Ben de diyete başlıyorum. Diyete başlamak için pazartesi beklememize gerek yok. Haftanın herhangi bir gününde bile başlayabiliriz arkadaşlar. Kahvemi yapayım. Öğlen ne yiyeceğimi bilmiyorum. Büyük ihtimal alışveriş yaparım. Bakalım neler yiyeceğim öğlenleyin. Zaten tek ana öğünüm olacak. Onu da saat 1'de olacağı için 1'e kadar da artık bunun kararını veririm. Büyük ihtimal şey düşünüyorum. Protein ağırlıklı salata yaparım. Bir de tavuk budu falan kızartabilirim. Bakacağız artık ne yiyeceğimi. Daha tok tutucu olur, tok tutar. Doyurucu olur hem. Saat 6'da da ara öğün olarak da ceviz, badem, kahve gibi şeyler düşünüyorum. Evet arkadaşlar. 102 kiloyu. Ekran görüntüsünü de alalım. Elma sirkemi de hazır ettim. Bekliyor bizi. Suyumuz ısınsın. Bundan sonra bu üçlü her sabah başlangıcım olacak. Kahvemi içip, elma sirkeli suyumu içip çocuklarıma okul için beslenme hazırlayacağım. Çocuklarım zaten klasik olaraktan ekmek arası götürüyorlar. İçine de Çınar ağırlıkla peynir, Ekin de ağırlıkla salam götürüyor. Yanına da yoğurt koyuyor Ekin. Çınar da ekmek ve su. Bu şekilde onların sabah beslenme hazırlıkları çok kolay ve basit oluyor. Zorlayıcı bir yanı yok onun da. Ondan sonra öyle arkadaşlar. Heyecanlıyım çok ama çok heyecanlıyım. İnanıyorum ki güzel kilolar vereceğim. Güzel bir değişim yaşayacağım. Hep birlikte yaşayıp bekleyip göreceğiz. Ekin'i uzun süreler sonra okula bıraktım ve kendime bir kahve ısmarlıyorum. Saat 1'e kadar sıvı tüketmeye devam. Bu ikinci kahvem. Ekin okulda, anne iş başına. Bugün itibaren çalışmaya yeniden başlıyorum. Artık her gün sabah saat 9 ile 1 arası çalışacağım. Yeni yıl kararımız böyle. Bu sefer tam çalışacağım yani. Eskiden çalışıyordum ama böyle bir gün çalışıyordum, bir gün çalışmıyordum. Bazen hiç çalışmıyordum. Şimdi artık full çalışmaya karar verdim. Afiyet olsun bana.
Evet arkadaşlar. Evet, Ekin ile Çınar okuldan çıktılar. Onları almaya geldim. Şimdi eve gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Ben şimdi ilk ana öğünümü yapacağım saat 1'de. Ondan sonra yemeğimi yiyeceğim. Altta da ara öğün yapacağım. Bu şekilde yoluma devam etmeyi düşünüyorum. Umarım devamlı gelecek ve inanıyorum. Şimdi eve gittiğimizde neler aldık göstereceğiz size de. Diyet alışverişimizi. Gayet güzeldi diyet alışverişimiz. Her gün böyle kararlı bir şekilde umarım devam eder. Yolumuz şu an uzun. Gelirken 20 dakika yürüdüm. Şimdi gidiyorum bir daha yürüyeceğim 25 dakika. Bu sayede yürüyüşlerimi tamamlamış olacağım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Marketten alışverişimi yaptım. Bugün diyette birinci günüm. Kendime güzel bir salata tabağı hazırlayacağım. Ondan önce aldıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle bir paket tost ekmeği aldım. Çocuklar okula ekmek arası yapmak için. Yine integral. Onlar da sağlıklı beslenecekler bu süreçte ama öyle demişken üzerine <laughs> bundan çok donut. <laughs> Çınar donut almak istedi. O zamandır yemiyordu. Dedim peki al. Böyle dörtlü donut aldı. Sonra ben böyle roka aldım kendime salatalara katmak için. Böyle bir kıvırcık aldım. Yine salatalarda kullanmak için. Ondan sonra brokoli aldım yine kendime. Ton balığı aldım bu şekilde altılı. Bunu da dedim salatalarıma katarım, yerim. Ondan sonra Çınar ıspanaklı böyle bir şey aldı. Tortellini adı. Bir nevi mantı gibi. Evet, Ekin yine her zamanki gibi yanımızda. Çoraplarını çıkartmak istiyor. Çünkü çorap sevmiyor eve girdiğinde. Değil mi Ekin? Okey, gidiyor musun? Gitmiyorsun, tamam. Bizimle kal. Sonra Çınar kendine soğuk kahve aldı. Ben çok seviyorum bunları ama artık içmiyorum çünkü diyetteyim. Ondan sonra lotus aldım. Bu şekilde bir geldiğinde kahve yanına koymak güzel oluyor. Çocuklar da seviyor zaten. Beyaz leblebi aldım kendime. Bunu saat 6'da ara öğün olarak yiyeceğim. Ondan sonra tuz aldım. Tuzumuz bitmişti. Zaten böyle şeyler hep biter. Her zaman tuz alacağım diye girip başka şeyler alıp çıkıyoruz. Diş macunu kalmamıştı. Diş macunu aldım. Bir paket. Sonra yine bir ekmek aldım. Bu da çocuklar için küçük küçük porsiyonlu. Bunları Ekin'e koyuyorum sabahları ekmek arası olarak yanına. 2 adet kuru fasulye aldım. Konserve. Bunların pişimi çok kolay oluyor. Hem basit oluyor, hızlı. Akşam eve kuru fasulye pilav yapacağım. Evimin üç erkeğine. <laughs> Erkekler kuru fasulyeyi zaten çok severler. Ama ben yemeyeceğim. Ben saat birazdan yemek işini bitiriyorum artık. Sonra çamaşır suyu aldım. Bu şekilde temizlik yaparken çok ihtiyacım oluyor. Daha sonra muz aldım. Kaç adet? 5 adet muz aldım. Birini Ekin gelirken yedi zaten. Ondan sonra efendim Ekin'ciğim.
Bu arada Ekin sıkıldı çünkü okuldan geldiği için 4 adet de elma aldım, kırmızı elma. Elmaların ikisi düştü burada. 4 adet böyle elma aldım. 4 adet elma da 1,5 euroya geldi. Ondan sonra şimdi ben bugün bu arada kendime detoks çayı da yapacağım. Elma, tarçın, karabiber, karanfil ve limonla. Bunun tarifini sizlerle paylaşırım. Çok iyi ödem atmaya yardımcı oluyor. 2017 yılında ben 30 kilo vermiştim. Bu 30 kilo verirken bu çay benim çok işime yaramıştı. Şimdi ben bu arada gösterdim, bir de tuvalet kağıdı aldım bu şekilde. Toplam bu alışverişi 30 euro ödedim. 30 euro tuttam. Yani tam 30 euro tuttu marketten çıkarken. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben çocuklara ve kendime yemek hazırlayayım. Yemeğimizi yiyelim. Salatamı sizlere paylaşırım. Yemekten sonra görüşürüz. Arkadaşlar salatamı hazırladım. Hızlıca bu salatamı yiyeceğim şimdi. Efendim Ekin. Ekin de burada. <laughs> Malzemeleri yerleştirmedim bile. Çok acıktım çünkü. Şimdi yemeğimi yiyeceğim önce. Sonra bir enerji toplayıp biraz malzemeleri yerleştireceğim. Bu ilk ve son öğünüm. Artık yarın saat 1'e kadar yemek yok anneye. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi detoks çayımı yapıyorum. Detoks çayım için gerekli olan malzemeler: bir tatlı kaşığı top karabiber, bir tatlı kaşığı karanfil, 2 çubuk tarçın, 1 adet elma, 1 limon ve suyumuz burada. 1,5 ya da 2 litre su kullanabilirsiniz. Suyumuzu önce çaydanlığa koyup sonra malzemeleri hepsini bir araya ekleyip kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra da malzemeleri süzüp içiyoruz gün içinde. Hem bizi tok tutuyor hem de vücudumuzdaki bütün ödemleri atmamıza yardımcı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bugün de bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Gayet güzel geçti. Açlık sorunu yaşamadım çok fazla. Yarın saat 1'e kadar artık ağzıma hiçbir şey koymuyorum. Sıvı içmeye devam ediyorum. Yarın yeni bir gün benim için. İkinci gün. Devam. Artık bu benim için alışkanlık haline gelecek umarım. Yeme şeklimi değiştirdikten sonra her şey değişmiş olur. Önce her şey kafada bitiyor. Kafada bitirirsem hallolacak bütün sorunlar. Çünkü ben psikolojik yiyiciyim. Yedikçe yiyesim geliyor, yedikçe yiyesim geliyor. Doyduğumu hissetmiyorum. Umarım bundan sonra daha verimli, daha güzel bir şekilde sağlıklı beslenmeye devam edeceğim. Detoks çayım burada. Bütün gece artık bunu içerekten yola devam. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.